Tekstil ve dokuma ülkemizde en yaygın sektörlerden biri. Tezgah sayısı günden güne artıyor. Bu durum dokuma teknisyeni ihtiyacını doğuruyor. Dokumacı, kumaş analizi ve tasarımı yapma, dokuma hazırlık ve dokuma makinelerini kullanarak çeşitli kumaşları üretme, bilgi ve becerisine sahip kişidir.
İğneyi aldırıyorsun.
Onlar iş planı yapar, atkı ve çözgü ipliği hazırlar, makinesinin başında kalite standartlarına uygun olarak ürün elde eder, kalite kontrolü yapar.
İş geldiği zaman direkt ipliğini, işte kat, kaç metre olduğunu, gramajını alıyoruz, ipliğini söylüyoruz.
Burası dar dokuma alanında üretim kapasitesi yüksek bir atölye.
Bize gelen yeni sipariş var. Onunla ilgili bir iplik araştırması yapıyoruz. E, aşağı yukarı üç ton gibi bir miktarda iplik gerekiyor.
Yani yeni eleman alabilme şansımız var mı acaba?
İşletme sahipleri bu siparişi karşılamak için yeni dokuma teknisyenleri bulmak zorunda.
yüz beş olarak bunu yapalım.
Teknisyen sipariş formunu inceliyor. Usta dikkatli ve titiz olmalı. Bütün tezgahları hatasız bir şekilde üretime hazırlamalı. İplikler tezgahlara ustalıkla bağlanmalı.
Bunu herkes yapamaz. Bunun belli bir ustası olması gerekiyor. Makinacı var, makinacı var.
Üretim için her şey hazır. İş kusursuz olmalı ve tezgahlar aralıksız çalışmalı. Dokuma teknisyenliğinin gerektirdiği eğitim ilgili eğitim kurumlarında veriliyor.
Bu işte eğitim önemli yani. Eğitim olması şart yani.
Dokuma teknisyenliği el ve göz koordinasyonu gerektiriyor. Renkleri ayırt edebilmek, desen ve tasarımları doğru algılayabilmek de önemli.
Göz algınız varsa, biraz renk bilginiz varsa bu işin içerisinde çok rahatsınızdır.
Teknisyen, tezgahlarda çalışan işçilere liderlik edebilmeli. İplikler, desen kağıtları, dokuma tezgahı ve mekik, dokuma teknisyeninin kullandığı temel araç ve gereçler.
Çalışma ortamında gürültü ve toz çalışanları rahatsız edebilecek düzeyde. Çalışmanın önemli bölümü ayakta yürütülüyor.
Biraz gürültülü, rahatsız ediyor ama biz alıştık. Artık bize ninni gibi geliyor yani.
Dokuma teknisyenleri kariyerlerinde tekstil sektöründe yöneticiliğe kadar yükselebilir.
İşini doğru yapan herkes muhakkak bir yerde olur.
Güzel ve hatasız ürünler elde etmek herkesi mutlu ediyor. Siparişlerin teslimi, günün ve yoğun çalışmanın yorgunluğunu almaya yetiyor.
Müşteriyle doğru yanıt verebilmek, doğru üretim yapabilmek. Bunu da hep birlikte başarıyoruz.
Dokuma teknisyenliği ile ilgili detaylı bilgiye İŞKUR internet sitesinden ve İŞKUR Meslek Bilgi Merkezlerinden ulaşabilirsiniz.